Aç bacakları. Aç. Şöyle eğil öne doğru. Evet, bana bakıyorsun. Tamam, eğil, eğil, eğil. Tamam. Eğil, şöyle bileklerinden tut. Bileklerinden eğil, eğil. Say şimdi bir, üç, beş.
Şey Onur. Gel abi.
Evet. Salla bacakları. Aferin. Bir daha aç aç aç. İyice aç. Tamam. Evet, tut bileklerden.
Ben al alırım şurada ileriye bir yere.
Diz kapaklarını kırma. Evet. Yavaş say. Bir. Evet. Salla bacakları. Şunu yapalım. Evet, iyice geri at ayağını. Ayağını iyice geri at. Diz, kır şu dizini. Kır şunu. Kır şunu. Bu da böyle gergin. Tamam. Koy ellerini. Böyle bekle. Say. Bir. Sesli duymuyorum. Yavaş say. Evet.